Eşimin vücudunda yağ bezesi var. Çok kötü gözüküyor. Ameliyat oluyor. Yine de çıkıyor. Kollarında, sırtında bu yağlar son, sorunsuz eriyebilir mi? Evet, sorunsuz eriyebilir. Bütün yağları eritebiliriz. Giresun'da vatandaş bundan on sene önce Giresun'da yaylada, dağda yaşıyor. O, ya, o şey, yerlerde yaşıyor. Şehre inmiyor. Şehre inmiş bir gün. Yağ bezesi var vücudunda birkaç tane. Doktor demiş ki yağ bezesi önemli değil. Ameliyat olursa şimdi demiş çoğalır. Problem yok demiş. O da iyi demiş. Gitmiş geri yaylaya. yirmi yıl yayladan, yaylayı ne kadar çok seviyorsa adam dağdan <laughs> inmemiş şehre. Her tarafında yağ bezi oluşmuş. on beş santim portakal kadar, limon kadar, ceviz kadar, o iki yüzden fazla. Doktor demiş ki o bu yağ bezi değil. Ne? Ben bilmem. Sen git İstanbul'daki hastanelere muayene ol. Gelmiş İstanbul'a buraya. Demişler ki bu kötü huylu kanser. Değişmiş, dönüşmüş, kanser olmuş. Doktorlar demiş ki ameliyat edemeyiz. Bir tane değil, iki tane değil. Kemoterapi uygulayacağız. Ama ne kadar etkili olacak bilemiyoruz. Ee, tanıdı demiş ki Gökçek çözer. Geldi buraya. Aa, bu dedim çok. Bu yani bir yılı geçebilir tedavisi. Olsun dedi, ameliyat olmak istemiyorum, kemoterapi görmek istemiyorum. Tamam. Bizim ürünleri kullanmaya başladı. altı ayda küçülmeye başladılar yarı yarıya. Yani on beş santim olan yedi santime, on santim olan beş santime yarıya küçüldü böyle. Nasılsın? İyiyim dedi. Hatta bir kavanozun içerisine bağırsaklarından dökülen beyaz fark etmiş, şaşırmış. Kireç dökülmüş. Karaciğeri bile adamın kireçleşmiş o kadar. Vücudu zehirlenmiş. Yeşil yeşil penisilin mantarı dökülmüş vesaire vesaire anlatıyor da anlatıyor. Vücudu hep zehirlenmiş. Ha. İyi tamam, altı ay daha devam et. Ondan sonra bir daha görüşelim. Dedi ki yok. Ben emekli olmak için müracaat ettim. Malulen emekli olacağım. Emekli olduktan sonra geleceğim. Şimdi iyileşirsem e, rapor alamam. Malulen emekli olamam. Ya sağlığım mı önemli, malulen emeklilik mi önemli? Yok, önce bir emekli şey olayım, ondan sonra geleyim. Ondan sonra geleceğini nereden biliyorsun? Tövbe estağfurullah. Allah bilir yani. Önce sağlık, sonra para, madde. Yok önce ben emekli olayım, ondan sonra geleyim. Hadi sen bilin diyor, gitti. Gitti o gidiş, bir daha gelemedi. Evet, önce para değil, önce sağlık.
Çalışırsın, bulursun parayı ama sağlığını bulamazsın. Bir çocuk sırtında üç yaşında on sekiz santim yağ bezi, şu kadar. Ha, şu kadar. Yani on üç yaş, üç yaşında bebek, yani çocuk. Sağa yatınca yağ bezinden dolayı sıkışıyor, ağrı yapıyor, uyanıyor. Sola dönünce ağrıyor. Ağız üstü yatamıyor hep. Ağız üstü yatması lazım. Uyuyamıyor bir türlü çocuk. Getirdiler. Sorun yok dedim, tedavi ederiz. beş altı ay devam etti. altı santime düştü. altı santim. on sekiz santimden. Yani artık sağa sola dönünce rahatsız etmiyor. Uyu, uykusu bozulmuyor. Dediler ki, doktor demiş ki üç yaşında ameliyat edersek sinirlere dokunabiliriz, felç olabilir. İşte çocuk on yaşına gelince ameliyat edelim demişler. Dediler ki altı santime kadar küçüldü. Bu on yaşına kadar idare eder. Ya ön, birkaç ay daha kullanacaksın, tamamen eriyecek. Ay yok, bu bize beter. Yani çok komik insanlarla karşılaşıyorum. Allah akıl fikir versin. Yapacak bir şey yok. Her türlü yağ bezi, miyom, kist, nodül, tümör eritmek mümkün. Ha, bu tür rahatsızlığı olanların bir, un mamulleri tatlı tüketmemeleri lazım. Özellikle de peynirin her türü yasak.